Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Yusuf Kadir ve Annesi Attı kanalımıza hoş geldiniz.
Pasta yaptık.
Evet, çok güzel, az malzemeli, çok hafif, çok kolay bir pasta yaptık. Kısa zamanda hazır pastamız. Hemen tarifimize geçelim.
Evet.
Tarifimiz için sadece püsküvi ve puding. Pudingi nasıl yapıldığını biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsanız da üzerinde yazıyor. İsterseniz evde kendimiz de hazırlayabiliriz muhallebisini. Şimdi kolay olsun diye biz hemen pudingimizi hazırladık. Bir kase üzeri için ayıracağım. Püskevitlerimi hazırladım, parçaladım petibör püskevitlerimizi. Dilediğiniz püsküviti kullanabilirsiniz. Hemen hazırlamış olduğum püskevitleri pudingimin içine alıyorum, karıştırıyorum. Bu arada bir buçuk paket püsküvi kullandım. Bir paket kakaolu puding. Kalıp olarak tencere tencere tercih ettim arkadaşlar. Hazırlamış olduğum karışımı tencereme boşaltıyorum. Tabii ki tenceremizi ne yaptık anneciğim? Streç ile kapat, kapladık her tarafını. Güzelce hepsini boşalttık. Üzerini biraz düzeltelim. Ve en üstüne arkadaşlar bir sıra püsküvit yapacağım. Gördüğünüz gibi önce sütünden ıslattım. Böylelikle daha kolay kesebileceğiz ve daha güzel kalıp halinde çıkacak tencereden arkadaşlar. Acil bir misafirimiz geldiğinde veya çocuklarımız pasta istediğinde kısa zamanda ve az malzemeli yapabileceğimiz pasta. Hazırladıktan sonra derin dondurucuda bir saat beklettim. Beklettikten sonra servis tabağıma aldım. Ters çevirdim gördüğünüz gibi. Bir kase üzeri için ayırmış olduğum pudingi üzerine ve kenarlarına gezdirelim. Üzerine gezdirdikten sonra bir saatte dolapta bekletelim. Hemen yemek istiyorsanız yarım saatte bekletseniz olur arkadaşlar. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve kesip servis yaptık. Tadına baktık. Nasıldı anneciğim?
Ne?
Nasıldı?
Mükemmel.
Kaç puan buna?
Hmm, bir.
Hmm.
Şaka yaptım.
Küstüm ya.
On.
Deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.